At yarışları. Milattan önce 8. yüzyıla kadar dayanan bu spor, iki farklı canlının bir arada yer aldığı tek branş olma özelliğini taşıyor. At yarışları en eski sporlardan biri olsa da popülerliğini modern zamanlara kadar taşıyabilmiş bir spor dalı olarak ön plana çıkıyor. Modern ve gelişmiş ülkeler için vazgeçilmez bir spor olan at yarışları ülkemizde de üst düzeyde yıllardır düzenleniyor.
At yarışları modern toplumlar için sosyal bir ihtiyaçtır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden yola çıkarak ülkemizde yıllardır üst düzeyde at yarışları düzenleniyor. Atlar ve jokeyler ayrılmaz bir bütün. Ancak bir jokey kolay yetişmiyor. Peki bir jokeyin yetişmesi nasıl oluyor? Gelin Apranti Okulu'nda genç jokeylerin bir gününe beraber tanık olalım.
Dünya genelinde jokey adayı yetiştiren okullar bulunurken ülkemizde de bu işin tek durağı Ekrem Kurt Apranti Eğitim Merkezi. Türk atçılığına disiplinli, çalışkan ve başarılı jokeyler yetiştirmek için 1985 yılında kurulan bu eğitim merkezi Türkiye Jokey Kulübü'ne bağlı İstanbul Veli Efendi Hipodromu bünyesinde yer alıyor. Genç yaşta okula giren jokey adayları 3 yıl süren disiplinli ve sistemli bir eğitimden geçiyor. Peki bu okulda apranti adaylarının bir günü nasıl geçiyor? Sabahın ilk ışıklarıyla güne başlayan öğrencileri kahvaltıdan sonra sistemli bir süreç bekliyor. Bir aprantinin gününü kendi gözünden sizlere aktarmadan önce yıllarını geleceğin jokeylerini yetiştirmeye adamış Ömer Ay'ın gözünden okuldaki bir günü paylaşalım.
At sahiplerimizin ve antrenörlerimizin atlarına binme adına saat 5.30-5.40 gibi sahaya geliyorlar. Hocalarımızdan bir tanesi kontrol amaçlı değişerek geliyoruz tabii. Bizim günümüz çok erkense öyle başlıyor. Ondan sonra 3. sınıf kursiyerlerimizi sabah sahada çalıştırdıktan sonra okula dönüp okuldaki 2. ve 1. sınıf öğrencilerimizi az önce sizin de şahit olduğunuz gibi onları hazırlıyoruz. Öğrencilerimizi hazırlayıp kontrollerini yaptıktan ve güvenlik önlemlerini aldıktan sonra buraya sahaya geliyoruz. Sahaya geldikten sonra 2. ve 1. sınıf öğrencilerimizi çalıştırıyoruz. Dersler bittikten sonra tabii en önemli şey bindikleri, onlara hizmet eden atları temizleyip güzel bir şekilde bir sonraki gün hazır etmeleri için atların yemiydi, tımarıydı, yıkanması ve diğer malzemelerini ayarlıyorlar. Biz de bunların kontrolünü yapıyoruz. Aslında hiç es vermeden devam ediyor gün. Sonra tabii öğle arasına giriyor öğrencilerimiz, dinleniyorlar, yemeklerini, öğle yemeklerini yiyorlar. Öğleden sonra da bizim teorik derslerimiz var. Bu yapmış olduğumuz çalışmaları televizyon müdürlüğümüzden aldığımız destekle pratik olarak çocuklarımıza yarış analizi ve binicilik değerlendirmesi derslerinde de gösteriyoruz ki çocuklarımız anlık olarak kendilerini düzeltebilsinler. Teknolojiden de yararlanıyoruz. Aslına baktığımız zaman akşam 6.30'a kadar, sabah erkende geldiyseniz çok yoğun bir tempoda bir günümüz geçiyor.
Kahvaltının ardından ahırlara gelen öğrenciler önce kendi ardından da atların güvenlik önlemlerini alıyorlar. İlk olarak kum alana çıkan atlar burada belli bir süre tur atarak koşu pistine geçmek için yola çıkıyor.
Öğrenciler Çalışma öncesindeki son hazırlıklarını tamamladı. Artık şimdi eğitime geçilecek.
Antrenmanlarda düzen önemli. Tek sıra halinde piste doğru gelen atlar yine düzenli bir şekilde çime ayak basıyorlar.
Apranti Eğitim Merkezi'nin öğrencileri hazırlıklarını tamamladı. Artık yavaş yavaş sahaya çıkıyorlar.
Her sporda olduğu gibi binicilikte de antrenman öncesi ısınmak çok önemli.
Apranti adayları sahaya çıktı. Sahadaki ilk işleri ısınma hareketleri. Isınma hareketlerinde atlarıyla birlikte yapıyorlar. Daha sonra da diğer hareketlere geçecekler.
Sahada ısınma hareketlerine başlayan öğrenciler bir süre sonra koşu ve turnikeden çıkış gibi farklı farklı pratik eğitimler görüyor. Bu antrenmanlar eğitmenlerin gözetiminde teknoloji yardımıyla da denetleniyor. Öğrencilerin her hareketini denetleyen eğitmenler telsiz yardımıyla önemli konularda adaylara müdahalede bulunabiliyor. Eğitmenler Kıvanç Cemil Atasoy ve Nuri Şölen teknolojik destekle yapılan analizin önemini şu sözlerle vurguluyor.
Şöyle anlatayım. Dürbünle zaten çocuk çalışma esnasında yakın çekim olarak gözlemleyebiliyoruz. İşte atın üstündeki duruşu, dengesi, tutuşu, zağmaya basışı, her şeyi yakından takip edebiliyoruz. Çocuk herhangi bir yanlış yaptığı takdirde telsiz yardımıyla anında onu düzeltmesine yardımcı oluyoruz.
Buradan çalışma pistimiz çok uzakta olduğu için bunları sadece dürbünle arkadaşlarımız izliyor. Birbirimize koordineli olarak. Kimimiz çocukların yaptığı tempoları tutuyoruz. Ama yakından daha uzaktaki hareketlerini göremediğimiz için hani oralardaki problemleri analiz edebilmek amacıyla araç takip ediyor. Aracın içinden bazı görüntüler alıyoruz. Daha sonra bunları derste değerlendiriyoruz. Çocukların yanlışlarını, bunun yanında doğru yaptığı hareketleri anlatarak ders yapıyoruz.
Saha çalışmasının son aşamasındaysa genç adaylar koşu antrenmanını gerçekleştiriyor.
Apranti adayları ısınma hareketlerini tamamladı ve artık atlarıyla birlikte yarış pistinde asıl çalışmasına geçmeye başladılar.
Yoğun saha çalışmasını tamamlayan öğrenciler için sırada en yakın dostları olan atların günlük bakımları var.
Apranti adayları günlük antrenmanlarını tamamladı. Şimdi artık atlar için bakım zamanı.
Tüm tımar işlemlerinden sonra adaylar için gün bitmiyor tabii ki. Sporda çalışma ve dinlenme kadar beslenme de önemli bir yer tutuyor. Her adayın kahvaltı ve yemek menüsü ayrı ayrı belirleniyor. Eğitim merkezinin diyetisyeni Perihan Kılıç, beslenmenin kişiye özel hazırlanmasının ne kadar önemli olduğu konusuna değindi.
Şöyle bir kere beslenme kişiye çok özel. Nasıl parmak izimiz varsa beslenme de kişiye özel olması gerekiyor ve her çocuğun burada kaybettiği sıvı miktarı farklı olabilir, beslenme tarzı farklı olabilir. Çünkü bir kere öğrencilerimiz burada yatılı kalıyorlar. Hangi besini sevdikleri, çünkü Adana'dan gelen var, İzmir'den gelen var. Tamamen bir aslında beslenme kültürüyle de bir yandan iç içeyiz. Kilo zaten en önemlisi şu anda jokey beslenmesinde. Kilolarını tutmamız için. Çünkü bir sporcu eğer her şeyini tam yaparsa 3. sınıflardan hatta biz bunu görüyoruz öğrencilerimizden. Beslenmesine dikkat edecek, idmanını yapacak, biniciliğini yapacak ve her şeyine dikkat ettikten sonra evet diyor, ben hazırım bir jokey olarak diyor. Yani sporcu disiplini, bir sporcu hayatı yaşaması gerekiyor. Sporcu hayatı yaşarken de jokeylerde en önemlisi zaten beslenme ki sıvısını tüketsin. Yani o kişinin mesela yarışta bile kaybettiği sıvı miktarı, kilosu farklı oluyor. Ya da o günkü kilo durumu farklı oluyor ya da o günkü binici atın kilosu farklı oluyor. Ona göre beslenmesinde kişiye özel gidiyoruz.
Öğle yemeğinin ardından öğrenciler için teorik eğitimler başlıyor. Bu derslerde mesleki eğitimin haricinde sosyal eğitime de önem veriliyor. Öğrenciler için İngilizce, davranış bilimleri, görgü kuralları, ilk yardım ve iletişim gibi çeşitli dersler uluslararası standartlarda uzman kadro tarafından veriliyor. Apranti adayları okulda birçok sosyal imkana da sahip oluyor.
Apranti Eğitim Okulu'nda öğrenciler için birçok imkan mevcut. Yemekhane, yatakhaneler, dersler için derslikler ve toplantı salonları gibi birçok imkan öğrenciler için mevcut.
Kurum için 3 ana unsur var: disiplin, sistem, eğitim. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren okulun yöneticisi Zeynep Aldan Postalcı, eğitim merkezinin amacını ve işleyişini anlattı.
Eğitim merkezimiz 1985 yılında kurulmuş. O tarihten beri Türkiye'de jokeylik mesleğini icra edecek sporcuların yetiştirildiği tek kuruluş. Öğrencilerimizin eğitim hayatları süresinde tüm masrafları kulübümüz tarafından karşılanmaktadır. Yatılı olarak eğitim veriyoruz. 2023-2024 eğitim ve öğretim döneminde eğitim süresi 2 yıldan 3 yıla çıkarılmıştır. Böylelikle 3. sınıfta kursiyerlerimize yarış atlarının idmanlarını yapmalarını, aynı zamanda koşuları iştirak ederek deneyim kazanmalarını ve sektöre daha donanımlı aprantiler göndermeyi hedefliyoruz. Kursiyer adaylarımızın biz her yıl eğitim merkezimize müracaatlarını 1 Haziran'la 31 Temmuz tarihleri arasında eğitim merkezimizde ve 9 hipodromda, farklı illerde bulunan 9 hipodromda kabul ediyoruz. Kursiyer adaylarımızdan başvurular için 17 yaşından gün almamış olmak, 165 santimden uzun olmamak, 45 kilogramdan ağır olmamak ve 8 yıllık eğitimi tamamlanmış olmak şartlarını arıyoruz. Bu şartları taşıyan adaylar belirttiğim tarihlerde başvurdukları takdirde Ağustos ayında sınavlarımız mevcut. Sınavları başarıyla geçen adaylar Eylül ayından itibaren eğitim ve öğretim görmek için eğitim merkezimize kabul edilmektedir.
Genç yaşta yarış kazanmak bir apranti adayı için kolay değil. Yarış zaferini tatmış genç sporcu Ali Mehdi Altın, okuldaki bir gününü kendi tecrübeleriyle değerlendirdi.
Burada bir günüm ilk önce sabah kalkıp ara öğünümüzü alıyoruz. Sonra idmana gidiyoruz.
İdman bittikten sonra okula dönüp kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra mekanik dersimiz oluyor her gün. Mekanik dersi bittikten sonra öğle yemeğini yiyip normal tatbiki derslere geçiyoruz. Onlar bittikten sonra akşam yemeği ve dinlenme olarak geçiyor. Yarış olduğunda yarışlara gidiyoruz. Bu kadar.
Özellikle de ülkemizde kadın jokey kavramı henüz yaygın değil. İşte bu kavramı oluşturmak için mücadele eden Yaren Elif Ayduman, eğitim merkezindeki tek kız öğrenci olma özelliğini taşıyor. Elif, genç kız çocuklarına okulu ve jokeyliği önermeyi ihmal etmiyor.
Burayı televizyonda at yarışı izlerken gördüm. Bu mesleği araştırmak istedim. Araştırdığımda da böyle bir okulun olduğunu gördüm. Daha sonra bunu araştırdığımda tam benlik bir meslek olduğunu gördüm. Biraz da araştırmanın sonucunda bunu aileme söyleme kararı verdim. Aileme söyledim ama benimle çok fazla dalga geçtiler bu konu hakkında. Ama daha sonra 3 yıllık bir sürecin içinde en sonunda izin koparıp buraya gelebildim. Adrenalini seven, sürati seven, atları seven, doğayı, ahırları seven bütün herkesin buraya gelmesi bence çok iyi olur.
Ekrem Kurt Apranti Eğitim Merkezi yeni dönemde yeni öğrencilerini bekliyor. Geleceğin gazi koşusu şampiyonlarının yolu belki de her yıl bu okuldan geçiyor.